Kosinüsler birbirine eşitse iki tane durumumuz var. Birinci durum içleri birbirinin aynısıdır. 2x artı 30 eşittir x eksi 60. İkisi de birinci bölgede diye düşünebiliriz. Ya da birisi birinci bölgede, diğeri de dördüncü bölgede. Dördüncü bölge olması için de eksiyle çarpıyoruz. Eksi x artı 60. Bir de esas ölçü durumumuz var. 360k'ları da ekliyoruz. Evet, k burada pozitif bir tam sayı. Evet, şöyle yazıyorum. Pozitif diyorum. K sadece bir tam sayı. Buna göre x eşittir eksi 90 artı 360 kat. Evet, ilk kökümüz. İkincisi de 3x eşittir 30 artı 360 kat. Her birini 3'e böldüm. X eşittir 10 artı 120 kat. Şimdi ne demiş bize? 0 ile 180 arasındaki kökleri. Ben burada k yerine ne yazarsam yazayım 0, 1, 2 fark etmez. Her birinden farklı bir kök gelecektir. 0 yazarsam eksi 90 gelecek. Bu aralıkta yok. 1 yazarsam 270 gelecek. Yine bu aralıkta yok. Dolayısıyla ilk durumdan herhangi bir kök gelmedi. İkinci duruma gelelim. K yerine 0 yazarsam k eşittir 0 için x eşittir 10 derece geldi. K yerine 1 yazarsam k eşittir 1 için evet x eşittir 130 geldi. Evet, kökler toplamı o zaman 10 ile 130'un toplamı, yani cevabımız 140 olacaktır. Sinüs 4x artı sinüs 60. Sinüs 60'ı eşitliğin sağ tarafına gönderdim. Eksi sinüs 60. Evet, eksiyi sinüsün içine gönderebiliyoruz. Sinüs 4x eşittir sin eksi 60. Sinüsün de iki tane durumu var. Birinci durum 4x eşittir eksi 60 artı 360 kat. İkinci durumumuz 4x eşittir eksi 60'ı 180'e tamamlıyorum. Yani 180'den eksi 60 çıkarttım. Ne oldu? 240. 240 artı 360 kat. Şimdi buradan x eşittir eksi 15 artı 90 kat oldu. Buradan x eşittir 60 artı 90 kat oldu. Diyor ki en küçük iki pozitif kök. Evet, en küçük iki pozitif kök ne olabilir? Buradan k yerine ben 1 yazarsam evet en küçük köküm 75 derece geldi. Burada k yerine 0 yazarsam en küçük kök x eşittir 60 derece geldi. Demek ki en küçük kökler 60 ve 75'miş. Toplamı da 135 olmalıdır. Öncelikle ifadeyi düzenlememiz gerek. Cos 2x'i sağa attım. Sinüs 2x eşittir eksi cos 2x. Şimdi ben bunların ikisini de sinüs ya da ikisini de kosinüs yapmalıyım. Cos 2x'i sinüse nasıl çeviririm? Özellikle eksi cos 2x'i.
Bakın şöyle bir şey yapayım. Eksi cos 2x. Hem isim değiştireceğim hem işaretini değiştireceğim. Ben bu ifadeyi şöyle yazamaz mıyım? Sinüs, madem işaretini de değiştireceğim. Şimdi ikinci bölgede sinüs pozitif, üçüncü bölgede negatif. Üçüncü bölgeye taşıyorum. Ama ismini de değiştiriyorum. 3pi bölü 2 eksi 2x. Bakın aynısı oldu. Yani sinüs 270 eksi 2x olarak yazabilirmişim ben bu ifadeyi. Evet, sinüs 270 eksi 2x. Burası da sinüs 2x zaten. Evet, iki tane durumum var. İçlerini birbirine eşitledim. 2x eşittir 270 eksi 2x artı 360k'ları unutmuyoruz. İkinci durumumda 2x eşittir. Bu ifadeyi 180'e tamamlıyorum. Yani 180'den çıkarttım. 180 eksi 270 eksi 2x artı 360k. Şimdi sol tarafa odaklanalım. 4x eşittir 270 artı 360 kat. Evet, 270'i 4'e böldük. 135'in yarısı 67,5 derece artı 90k. Buradan 2x eşittir. Bakın şöyle bir şey oldu. 2x eksi 90 artı 360 kat. Yani 0 eşittir eksi 90 artı 360 kat. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir x değeri gelmiyor. Buradan boş küme, herhangi bir kök gelmez. Şimdi ben soruma tekrar bakıyorum. Kaç farklı x değeri vardır demişti. Aralığım neymiş? Aralığım da 0 ile 360 arası. Evet, 0 ile 360 arası için k yerine ben 0 yazarsam x eşittir 67,5 olur. Evet. İsterseniz bunu radyan olarak da yazabiliriz. 135'in yarısıydı. Yani 3pi bölü 8 mi oluyor? Evet. K yerine 1 yazdık. K eşittir 1 için ben buna 90 ekliyorum. X eşittir 90 ekledim. İşte kaç yapıyor? 157,5. Evet. Ya da işte şuraya pi bölü 2 ekleyin. 4 pi bölü 8, 7 pi bölü 8. Aslında bundan sonra radyandan gitsek daha kolay olur sanki. K yerine 2 yazarsam tekrar pi bölü 2 ekledim. 4 pi bölü 8, 11 pi bölü 8. Evet, 11 pi bölü 8. Devam ediyorum. K yerine 3 yazarsam, evet, K eşittir 3 için 4 pi bölü 8 eklersek 15 pi bölü 8. Bakın 2 pi'ye yaklaştık. Bir sonrakinde 19 pi bölü 8 gelecektir. 2 pi'yi geçeceğiz. Dolayısıyla kaç farklı kökümüz varmış? Evet, 4 farklı kök vardır. Kosinüs x artı 60 değerini bulup 2 ile çarpacakmışız. Kosinüs x artı 60 toplam formülü cos x çarpı cos 60 eksi sin x çarpı sin 60. Şimdi şunların karşılığını yazalım. Cos 60 1 bölü 2, sin 60 kök 3 bölü 2. Bu ifadeyi 2 ile genişletecekmişiz. 2 ile genişletelim. 2 ile genişletirsek Ne oldu? Cos x oldu. Eksi 2 ile genişlettik. Kök 3 çarpı sin x oldu. Evet, ben bu ifadenin karşılığını buldum. Yazıyorum. Cos x eksi kök 3 çarpı sinüs x. Artı kök 3 çarpı sinüs x var. Sorudan geliyor. Eşittir neymiş? 1. Bu durumda cos x neye eşit? 1'e eşit. Şimdi cos x 1'e eşitmiş. 1 dediğimiz kosinüsün 0 derecesi değil mi? Evet, derece olarak düşünelim. 0 derece. O halde x eşittir 0 artı 360 kat ya da x eşittir eksi 0 artı 360 kat. Aynı şey olduğu için bunu incelemeye gerek yok. O halde tek bir durum yapıyoruz. X neymiş? 360'ın katı olmalı. Evet, 0-2 pi aralığında k yerine 0 yazarsak x eşittir 0 gelir. Sağlar. K yerine 1 yazarsak x eşittir 360 derece ya da 2 pi radyan gelir. O da sağlayacaktır. Kapalı aralık. Demek ki iki farklı kökü vardır diyebiliriz. X 0 kapalı 2 pi açık aralığındaymış. Buna dikkat edeceğiz. Bir de 3x ifadesi 2x ile x'in toplamı. Yani ben sinüs 3x'i sinüs 2x artı x olarak yazabilirim. Bunu açtığım zaman da bakın eşitliğin sağ tarafındaki ifadelerden bir tanesi gelecek. Yani sin 2x çarpı cos x artı sin x çarpı cos 2x demekti bu. Sinüsün toplam formülü. Evet, bu ifade neye eşitmiş? Sin 2x çarpı cos x'e eşitmiş. Öyle yazıyorum. Evet, bu ifade sin 2x çarpı cos 2x'e eşitse şöyle sin 2x çarpı cos x artı tekrar yazayım sin x çarpı cos 2x. Evet, neye eşitledik? Sin 2x çarpı cos x. Şimdi bu iki ifade birbirini sadeleştirmiyor arkadaşlar. Nötrlüyor, topluyoruz, 0 oluyor. Demek ki bu ifade 0'a eşitmiş. Sinüs x çarpı kosinüs 2x 0 ise bunlardan en az bir tanesi 0 olmalı. Sinüs x'i 0 olarak düşünüp çözeceğim. Bir de cos 2x'i 0 olarak düşünüp çözeceğim. Şimdi sinüs x 0'a eşit. X buradan ne gelir? Bunu manuel yapalım. 0 değerleri belli. Sinüs 0 0'a eşit. Evet, 0 gelir. Sinüs 180 0'a eşit. Pi gelir. 360 ise olacak ama 360 dahil değil. Buradan iki tane kök geldi. Şimdi cos 2x 0'mış. 2x o zaman bir 90 derece olacak. Artı 360 kat diyorum. Bir de ikinci durumu var bunun. 2x eşittir. Eksi 90. Eksi 90 artı 360 kat. Ne yapıyoruz? Dördüncü bölge. Evet. Şimdi 270'te yazabilirdik bu arada, fark etmez. X eşittir 45 artı 180 kat geliyor buradan. Buradan x eşittir eksi 45 artı 180 kat geldi. Şimdi ben burada k yerine 0 yazarsam x eşittir 45 derece. K yerine 1 yazarsam evet k eşittir 1 için x eşittir 225 derece.
Evet, k yerine 2 yazarsak zaten gördüğünüz gibi 360'ı geçiyor. Burada da aynı durumlar var. 0 yazarsak negatif gelir. K yerine 1 yazıyorum o yüzden. X 135 derece geldi. Bir de k yerine 2 yazıyorum. K yerine 2 yazarsam da 360 yani 315 mi oldu? Evet. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı köküm varmış. X 0 ile 2pi kapalı aralığındaymış. Şimdi mutlak değer kosinüsten bahsetmiş. Şimdi ben normal yöntemi yapıyorum. Kosinüs x o halde sin 24'e eşittir. Evet, mutlak değerden kaynaklı. Şu maviyle de ikinci ifadeyi yapayım. Kosinüs x eşittir eksi sinüs 24. Şimdi ben sin 24 ile kosun birbirine eşit olması benim işime yaramayacak. Sinüs 24'ü ne yapıyorum? Kosinüse çeviriyorum. 90'a tamamlarsak 66 mı oldu? Evet, cos x cos 66'ya eşitse x eşittir 66 artı 360 kattır. Bir de x eşittir 66'nın eksilisi eksi 66 artı 360 kat gelir. Buradan k yerine sadece 0 yazabiliriz. K yerine 0 yazdığımız zaman x 66 derece olur. Burada da k yerine sadece 1 yazabiliriz. K eşittir 1 için x eşittir kaç? 294 mü? Evet, bu tarz bir şey oluyor. İki tane kök buradan geldi. 0-2 pi aralığında. Şimdi ikinci durum eksi sin 24. Bu eksi sin 24'ü benim kosinüs yapmam lazım. Bakın şöyle yapıyorum. Kosinüs 90 artı 24. Değil mi? Kosinüs 90 artı 24 eksi sin 24 demektir. Yani kosinüs x eşittir kosinüs 114 oldu. Bunu çözüyorum ben şimdi. Evet, yöntemim aynı. X eşittir 114 artı 360 kat. Bir de x eşittir eksi 114 artı 360 kat. Evet, buradan sadece k yerine 0 yazabiliyoruz. K eşittir 0 için x eşittir 114 derece geldi. Burada da k yerine 1 yazarsak k eşittir 1 için x eşittir 360 eksi 114. Bakın niye böyle yazdığımı şimdi daha net göreceğiz. Benden kök sayısını istemiyor. X değerlerinin toplamını istiyor. 114 ile 360 eksi 114'ü topladık. Ne geldi? 360 geldi. 60 ile 294 topladık. Bu da 366. 360 eksi 66 zaten. Buradan da 360 gelecek. Evet, baştan şunu fark etseydim onu da öyle yazardım. Bu durumda cevabımız 720 derece ya da 4 pi radyan olmalıdır.